Ramil Cabbarov hocam Hadise Rolling in Deep ses analizi. Bakalım. Rolling in Deep Hadise. Okumuş mu o şarkıyı? Hadise'nin daha önce bir ses analizini yaptım. Hiç iyi değildi. Yıldız Tilbe şarkısı söylüyordu. Bu mu? Ama O Ses Türkiye diyorsun değil mi? Yok, O Ses Türkiye falan da
Nee, ze heeft geen vriendje. En ja, het Eurovisie Songfestival voor België.
Bu mu?
We could have had it all.
Peki. Bir daha girsin.
Live op MNM, thuis aan u.
We could have had it all.
Güzel. <laughs>
Rolling in a deep.
Evet. Nerede delikanlım söyleyen Hadise? Nerede Rolling in the Deep söyleyen Hadise? Çok fark var arada. Yani burada çok daha rahat ve kendinden emin. Sesleri çok daha bu şarkının türüne uygun. Delikanlım da faciaydı yani her şey.
There's a fire starting in my heart,
Peki güzel. Tertemiz bir giriş.
reaching a fever pitch.
Çok da yakıştırmış kendine. Yani dağlar kadar fark var iki stil arasında. Hadiseye bu tarz daha çok yakışıyor ya.
It's bringing me at the car. Go ahead and sell me. Go ahead
Buradaki diyafram kullanışına dikkat edelim.
and go
Nefes alıyor ve tiz sese nasıl basıyor bakın.
and sell me. Go ahead and sell
Go ahead, hey, hey. O yukarıya alışa bakın.
me.
Go ahead.
Go ahead and sell me out, and I'll lay your shit bare. See how I leave
Yo. Ağız açıklıkları müthiş.
every piece of you.
Çok başarılı.
Don't hide it in my heart.
Ya.
The scars of your love, they leave me
Son derece başarılı. Gerçekten mükemmel bir performans olmuş.
breathless. I can't help feeling we could have had it.
Burada detone oldu. Tam yerleşmedi. İzleyelim.
Had it.
En sonunda sesini yakaladı. Bir daha
We could have had it.
sesi birazcık yukarıda doğru arıyor. Bu onun hatası olmuş. Bu kadar yukarıda aramasına gerek yok. Yani boynunu kaldırıp aramasına gerek yok. Sesi aslında tam karşıda yakalayabilirmiş. Birazcık arada kalmış. İzleyelim.
We could have had it.
İki nefes alıyor. Belki biraz da ondan kaynaklı. Bakın.
They leave me breathless.
Hani we couldn't hang it on gibi bakın.
I can't help feeling we could have
İzleyelim.
Bakın 3 bölge. We could have it all. Ve bu üçüncüsünde artık gittikçe yorulmaya başlamış. Keşke böyle kesikli alma. We could have it all. Tek nefeste gitmeye çalışsaymış.
We could have had it
Gördünüz mü? Burada detone var bariz.
all.
İkisinde de detone var arkadaşlar. Orada dağıldığı için bu tarafı burada da dağıldı. Birinde dağıldı, birinde de dağıldı. İkisinde de dağıldı.
Rolling in a deep. You had my heart inside.
Hep sonlarında yakalıyor. Aralarda sürekli detone giriyor. Bakın bunun giriş gene detone. Bu ses doğru değil.
You had my heart inside.
Şimdi yakaladı. Sonlara doğru yakalıyor.
And you played it.
Bayağı da bastırmış burada bakın. Ama tek nefes gitmiş bakın. Bakın.
You had my heart
İki nefes gene. Ya bence kesinlikle gerek yok iki nefese. Fazla nefes aldığı için kendi kendini bozmuş diye düşünüyorum. Fakat genişliği, sesini kullanması, ihtişamı güzel aslında. İki yerde bence fazla nefesten kaynaklı bir problem var. İkinci dönüşe bakalım. İkincisinde daha dikkatli olmuş. Muhtemelen ilkini aldığı için ikincisi de temiz olacak. İzleyin şimdi. Yes. Şarkıcının en zorlandığı şey, bir yaptığınız şeyi yanlış yapıyorsanız zaten <laughs> düşmeye başlıyorsunuz. Öbürüne konsantreniz zayıflaşıyor. Şimdi burada ikinciye öyle bir girmiş ki ilkindeki problemi hissediyor. Daha basmam gerekiyor diye düşünmüş ve gerçekten daha kuvvetli girmiş burada. Sesi de daha kontrollü tutmaya çalışmış. İkinci dönüşü de zaten o kontrole sahip olduğu için ikincisine de oh onu yaptım bunu da yaparım diye nasıl rahat rahat gidiyor. İnanılmaz bakın. İp gibi. Gene detone. Gene detone. Neden detone? Çünkü bu arada maalesef sürekli iki nefes alıyor. Ve tabi hadi ha bu sürekli düşünsenize nefesle pompalayıp duruyorsunuz yani. Neden bir kere alıp en başta sonuna kadar na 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 ve na na ha niye üçe bölüyor? Ve gene detone oluyor bakın. Yani çok zorlanarak sonunda hep tutuyor. Şimdi burada artık yorulmasını bekliyoruz. İzleyelim.
Ama çok derece, çok derece iyi aldı. Ama o 3 nefesi anlamadım ben.
We could have had it
Peki.
all. Rolling in the deep.
Peki.
You had my heart inside.
Artık burada <laughs> buna boğaza basma diyoruz biz. Burada artık Allah ne verdiyse şu şarkı bitse de rahatlasam. Aa, arkaya doğru gitmeye başlamış zaten. Dil kökünün kalktığından anlayabilirsiniz. Bakın dibine. Bakın burada yapışık. Şimdi izleyin. Artık burada
And you played it.
tamamen yukarı yerleştirdi. Şimdi ne diyebiliriz peki genel olarak bitirelim.
We could have had it all.
Peki ne diyebiliriz? Genel olarak %85-90 oranında çok iyi bir performans olmuş. Hadisenin %100 tarzı bu. Yani diğer o delikanlımlarla falan hakikaten fiyasko performanslar buna göre. Bu çok başarılı bir performans. Sadece tizlerdeki o benim anlamadığım iki tane ard arda hanging iki nefes alma. Bence onu bayağı kastıra kastıra böyle boğazına yüklene yüklene işi bitirmesine sebep olmuş. Acaba bir orijinale dönelim. Adele nasıl yapıyor onu? Gelin bir de onu inceleyelim. O zaman Adele'in nefes, hatta Adele'in akustik bir performansına bakalım biz de. Kapılar eşit diyelim. Yani tamamen eşit alanlarda Hadise vs Adele yapalım. Hadi bakalım. Zevklidir de.
Well, first make music.
Hey, this is
Hadise Do okudu.
Rolling in the Deep.
De mega hit.
There's a fire starting in my heart, reaching a fever
Şimdi Adele yarım ses daha pes okuyor hadiseden. Si okuyor.
pitch and it's bringing me out the dark.
Devam, geçiyorum.
Only the feet of us, they keep me thinking that we all feeling.
İleri gidiyorum.
We could have had it all.
Şimdi burada gördüğünüz gibi tek nefes yolculuk var. Couldn't hang it on. İzleyin.
Feeling we could have had it all.
Ve sesi lap diye yapışıyor bakın. O tizi lap diye yakalıyor. Hadise gibi geliyor diye <laughs> çalışıyor. Adele burada lap diye yakalamış sesi, izleyin.
Rolling in the deep.
Özellikle bu seslerin hepsini çok temiz geliyor.
You have my heart.
Gene gördüğünüz gibi 3 tane harf var. Üçünde hatma, hatma, ha yerine
You have my heart.
tek nefeste yolculuğunu sürüyor. Bu da ne yapıyor? O gırtlağa yüklenmeyi azaltıyor. Adele çok yumuşak geçiyor 3 sesi de. Hadise üçüne de bastığı için sesini sürekli yıpratarak bu yolculukları tamamlıyor. Ve şarkı biterken Hadise artık resmen yüzü falan kırmızılaşıyor. Adele'in durumunda ise son derece bir rahatlık var bakın. Tamam, yarım ton farklı ama Hadise ile Adele'in sesleri aynı değil gibi geldi. Ya da belki Hadise'nin orkestrasında problem var o gün. İleri gidiyorum. Şarkının sonuna gidiyorum. Bakalım Adele'de ne var? Ne kadar rahat olduğunu görüyorsunuz değil mi? Yani rahatlıktan kastım biri pozisyonunu koruyor. Hadise ise o pozisyonun içinde sürekli bir yüklenme halinde. Üçe ayırdığı için. Buradaki bu nefes problemi çok ciddi bir fark gördüğünüz gibi bakın. 3 harfte de nefes alıyor Hadise. Burada sadece girişte nefes alıp gidiyor.
Yeah, it all,
Eda, Eda,
we could have had it
tertemiz. Devam.
rolling in the deep.
Özellikle bu aldığı seslerdeki ilk aldığı andan itibarenki temizliğine dikkat edin. Na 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 deep. Hadisede na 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 deep. Alttan geliyordu. Bu sadece yorumdan kaynaklı değil. Nefes probleminden kaynaklı. Peki. Bu hafta bu videonun adı Hadise vs Adele olacak arkadaşlar. Peki şimdi devam. Çok eğlenceli.